Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugün hava çok soğuk. Kırmızı mercimek yapacağız. Mercimek çorbası. Malzemeleri söylüyorum. Bir kase kırmızı mercimek, bir boy küçük boy patates, 2 orta boy kuru soğan, 100 gram değerinde margarin, tuz ve bir çay bardağı sıvı yağ gördüğünüz gibi. Öncelikle mercimeğimi yıkıyorum. Şimdi margarini katıyorum. Sıvı yağımı. Biliyorsunuzdur Adana'da kar yağmıyor. Ama yine de hava çok soğuk gerçekten. Adana'yı çok soğuk bilmiyorlar ama buraya gelen bilir. Böyle soğuk günlerde bu çorbanın içilmesi gerçekten güzel. Şimdiden afiyet olsun. Evet, görüyorsunuz rengi döndü bu şekil. Şimdi kuru soğanı atıyorum. 1-2 dakika kızarttıktan sonra soğanları, patatesi de üzerine döküyorum. Şimdi karıştırmaya devam ediyorum. Kızartma işlemi tamam. Daha önceden tavuk suyum evde vardı. Güzel oluyor. Döküyorum içine. Litreden biraz fazla kaynamış suyu da ekliyorum. Şöyle. Bir iki karıştırıyorum. Bu şekilde kaynatmasını bekliyoruz. Ara ara kontrol edip kapağını kapatmıyoruz. Çorba bu taşabilir. Ara ara karıştırıyorum. Kontrol ediyorum. Kaynamış mı diye. Kaynıyor.
Suyu azaldıkça suyunu ekliyoruz ve ara ara karıştırmaya devam ediyoruz.
Çorbamız pişti. Şimdi biraz el blenderıyla karıştıracağım. Karıştırdıktan 5 dakika sonra söndüreceğim.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Şimdi sosu için biraz yemek yağı döküyorum. İsteyen döker, isteyen dökmez. Biraz toz biberi,
Premiumbeat.com.
az pul biber. Şöyle. Kuru naneyi sonra üzerine dökeriz. Arzuya göre tabii.
Premiumbeat.com.
Yeterli böyle. Çok yanmasına gerek yok. Bu şekil.
Premiumbeat.com.
Çorbamız hazır. Gördüğünüz gibi. Biraz kuru nane. Çorbamız hazır gördüğünüz gibi. Sıcacık çorba afiyetle yersiniz. Sıcacık yuvalarınız olsun. Evde huzurlu bir şekilde çorba yiyecek zamanlarınız güzel güzel olur inşallah.
Premiumbeat.com.
Bir sonraki yemek tarifinde görüşmek üzere. Afiyet olsun. Kendinize iyi bakın.
Premiumbeat.com.